Bir süredir senaryo okuyan oyuncu Kerem Bursin, önceki gün Etiler'de yapımcı Burak Sağyaşar ile bir araya geldi. Meslektaşı Hande Erçel ile aşk yaşayan Bürsin, evlilik açıklamasıyla dikkat çekti. Geçtiğimiz haftalarda İtalya'ya bir seyahat gerçekleştiren ve yoğun ilgiyle karşılaşan Bürsin, "Bu kadar ilgiyi beklemiyordum. Bir sürü oyuncumuz Avrupa'da Türkiye'yi temsil ediyor ve seviliyor. Harika bir duygu" ifadelerini kullandı. Yeni proje için bir görüşme gerçekleştirdiğini belirterek, detay vermekten kaçınan Bürsin, "Henüz netleşen bir proje yok ama güzel işler üzerine konuşuyoruz," dedi. Sosyal medyada Can Yaman ile kıyaslanması hatırlatılan oyuncu, "Ben rekabet halinde değilim. Olayı rekabet olarak görmek yanlış. Hepimiz farklı ülkelerde Türkiye'yi en iyi şekilde temsil ediyoruz," dedi. Sevgilisi Hande Erçel ile ilgili gelen sorulara da cevap veren Kerem Bürsin, "Biz bir aradayken hiç iş konuşmuyoruz. Kendi dünyamızı yaşıyoruz," dedi. Evlilik düşünüyor musunuz sorusuna cevap veren ünlü oyuncu, "İlişkimizin tadını çıkarıyoruz. Evlilik çok önemli bir mevzu. Önümüzde işlerimiz ve kariyer planlamamız var. Evliliği konuşmak için henüz erken," dedi.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.